Yerimde sayıyormuş gibi göründüğüme bakmayın. Ben yatırımlarım yerinde saymasın diye çalışıyorum. <laughs> Biraz ısınmak için siz de gcmyatırım.com.tr'den borsa deneme hesabınızı açın. Sanal parayla gerçek piyasa koşullarını test edin. Deneyim kazanın. Ben yepyeni bir yatırıma yükseliyorum.
GCM Yatırım, geleceğime yatırım.
Casper VIX40 arttırılmış kamera performansı ve Full HD Plus AMOLED ekranıyla tüm deneyimlerinizi yükseltmeye geldi. Yeni Casper VIX40. Hayal şimdi gerçek.
Yüksek fiyatlardan ve güvensiz sitelerden mi sıkıldın? Binlerce ürün inanılmaz fiyatlarla Mobese AVM'de seni bekliyor. Mobese güvencesiyle bütçeni yormadan alışveriş yap.